Merhaba arkadaşlar, Bully'nin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. Evet. Çünkü e, önceki videoların çoğunu yaklaşık iki gün önce falan çektim. Bunu bugüne atınca o yüzden şu an kaçtayım bilmiyorum. Bakalım. Ee, en son hatırladığım kadarıyla yalnız İngilizce dersini geçmiştik. Geri karşı tarafa geçtiğini, hani Gary bizim düşmanımız olduğunu resmen belli etmişti. Ve dış dünya açılmıştı arkadaşlar. Ee, şu H'ye gitmek istiyorum. H'nin ne olduğunu merak ediyorum. Yan göreve benziyor ama yine de merak ettim. O yüzden gideceğim. Çok güzel. Buradan gidiş yok. Var, tamam, süper. Ee, okulun içinde bir H var. Şey mi o? Bizim çakma Trevor mı? Ee, umarım bu bölümde İngilizce dersi denk gelmez yine. Çünkü beceremiyorum. Hani harbiden beceremiyorum. Çok zor kelimeler çıkıyor karşımıza.
That'll do. You ready to train?
Aa, şeyi verdik, tamam. Yeni hareketler öğreneceğiz. Süper.
I suppose you want to train again. This was my favorite combination back when I had a kickboxing school in Rock.
İlkini basacağız, ikinciyi basılı tutacağız. Vay. Bacağı vuruyor düşen, tamam, süper. O değil. Tamam. Bacağını şey yapıyoruz direkt. Baldıra koyuyor bir tane, düşürüyor. Süper.
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Transistör bulduğunda bana tekrar gelmeyi unutma diyor. Süper. Tamam. beş tane vardı galiba. beş miydi altı mıydı transistörler? Öyle bir şeydi. Aslında daha saat altı buçuğa geliyor. Bir görev daha yaparız ya. Okulun içinde mi hepsi? Bir tanesi uzakta. Hayvan gibi uzakta hem de. Okulun içindekilerden bir tane yapalım. Okul binasının içinde bir görev var. Saat yedi olmadan bir ona gidebilirsek eğer süper olur. yediden sonra çünkü bildiğiniz gibi okula girmemiz yasakmış. Okul binasının içinde görev yok yalnız.
You ever look Excuse me, would you help me, please?
Lanet olsun. Bana niye öyle geldi? Okul binası değil miydi o? Bu tarafta mı? Aynen. Şu kütüphanedeki Algernon muydu neydi o? Onun görevi mi yine? Ops, süper düştüm. Çıkarma çıkarma çıkarma. <clears throat> Bir görev yaparız ya.
Aa.
Bunch of thieving jerks!
Ben bu arada yine felaket şekilde hasta oldum.
What's up, Melvin? Ah, greetings.
Nasıl oldu, nasıl oldu, nasıl bitti hiçbir fikrim yok ya. Ama bayağı hastayım ben ya. Ne arıyoruz? Karakter sheets ne ya? Mevzu mu çıkaracağız yine?
All right, you got something of Melvin's. Give it up.
All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game. He kicks you in the nuts, you kick him in the nuts until one of you gives up. If you win,
Sırayla birbirinizin çükünü tekmeleyeceksiniz. Kim pes ederse diyor. Eğer o pes ederse diyor vereceğiz diyor.
that's just
Eğer sen pes edersen artık kaybettin gittin olacak. İlk o tekmeledi.
funny stuff right Okay, you win.
Şimdi sıra bende.
I give up. Let's get out of here.
Ben vurmayayım diye korktu. Ben döverim ki seni. Sen kime vuruyorsun lan taşaklarına? İt oğlu it.
I'm gonna
İtin çocuğu. Gel buraya gel. Kimdi o? Lan yanlış çocuğu düşürdük ya.
This is the funnest piece of paper I've ever had.
İt oğlu it. İt oğlu it. Geber.
What? You forgot your plus speedy boots or whatever.
Bir diğeri de bu muymuş? Süper.
Aha! Walk much? Have a nice trip.
Yakalandı. Aa, kendi yoluma bilye attım.
Really do care. Don't. Eat marbles, nerd love.
Lan yola giderken bilye atıyor öküz. Nereye gitti? Buraya. Vurdun mu? <laughs> Gerizekalı yakalandı zaten.
Stop that! Hunting season
Better collect this.
Ver. Abi sen bir dur ya Allah aşkına. Otoboka atlıyorsun. Tamam. Gelme peşimden gelme. Öküzün çocuğu. Aa.
Please help us, Jimmy!
Are you hurt? These new kids are so darn fast.
Abi bir de arkamda görevli var ya. Ya bırak peşimi be ayı. Hadi döv şunu. Ya sen bir bırakır mısın beni? Bak görev iptal oldu ya. Görev başarısız ya.
Forward order.
Şu it oğlu yüzünden.
That hurt.
Stupid.
Neyse gidelim uyuyalım ya. Derse gidelim ya. Çalışkan olalım ya. Köfteye gidelim, pompaya koşalım gençler. <clears throat> Yüzde sekiz. Sekizinci bölümde miyiz ki? Her bölüm yüzde bir arttığı için bundan bahsediyorum. Nasıl denk geliyorsa eğer ben hala anlayabilmiş değilim. Ama her bölüm yüzde bir artıyor. Galiba yüzde yüz bitirmek için yüz, yüz bölüm falan çekmem gerekecek benim. Çıkar kaykayı çıkar. Hadi.
Yalnız bayağıdır üstümüzü değiştirmiyoruz. Hatta ilk bölümden beri üstümü değiştirmiyorum ben. Hop. O değil. Çıkar şunu çıkar. Tamam. Çok hızlı geldik okula ya. İyi olmadı bu.
Actually pretty nice.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar artık bana karışmıyor galiba. Bir dakika şunun yanına gitmek istiyorum ben.
Hi.
Eskiden bunlar bana direkt saldırırdı.
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't. You know.
Bunlar beni görür görmez saldırırdı eskiden.
You're stupid and ugly. Your move, Dillweed.
Tamam tamam.
Come on, I was just kidding around.
Tamam tamam. Dersim var. Alttan alıyorum.
Ted Thompson called me his little buddy.
This school?
I think we might become friends.
Geri vites yaptık ama bu burada kalmaz gençler. Bugün ne dersimiz var acaba? Onu da bilmek istiyorum.
Worth the Cataman.
İngilizce ise sıçtık.
Greetings and salutations.
<clears throat> Neymiş?
Coolio!
Nerede? Burada.
I need a French.
Ne bu? Biyoloji. Yine bir hayvan parçalayacağız arkadaşlar. İlk bölümde bildiğiniz gibi kurbağa parçaladık.
Hurry up, children.
İkinci bölümde fare parçaladık.
We've got a brand new set of delightful carcasses to dissect.
Duvarda kurbağa var yine bak. <clears throat> Arkamda bir hayvan vardı ama. Balık. Balık parçalıyor. Ha, sürekli yaptığımız bir iş zaten. Hepimiz yapmışızdır zaten bunu mutlaka. Ameliyat amaçlı değil ama olsun. Ne yapıyor? Ha, gözünü çıkaracağım ilk önce. Fosforlu balık gözleri. Gelişen Türkiye'mizin.
What's the matter? Don't you like cutting things open?
Çıkar baboş. Iy. Oğlum bu bayağı iğrenç ya. Benim zaten biyolojim hep kötü oldu.
Patience, Hopkins. You can't rush science.
Lise birde benim biyolojim karnemde sıfırdı. Bildiğiniz sıfır yani.
Oh, I think I'm gonna be sick.
Ulan hiçbir balıkta ben böyle şeyler görmedim. Temizleniyor diye mi onlar? Iy, iğrenç yalnız. Hadi. Yetiştiririz herhalde ya. Daha var çünkü.
Wow, that's disgusting.
Şu ne, böbrek mi bu? Karaciğer.
Remember, slow and steady wins the race.
Pardon abi, tamam. Slow and steady, tamam pardon.
Take your time, boy. Dissection is an art.
Aa.
No, no.
Ameliyat diyor.
Gently.
Bunları çıkarmak diyor bir sanattır diyor.
Carefully.
Dissection. Dissection. Şu ne, bunu çıkar. Bunu istiyorum. Ne bu? Mideymiş bu. Ulan balıkların midesi bu muymuş? Ne versen yiyorlar. Tamam, demek ki o yüzden çatlıyorlar. Şu anda bildiğiniz çözdük olayı. Tamam.
Hopkins.
Bitti. Ben üçü geçmeyi hak ettim şu anki tezimle.
This will make a fine display specimen.
Tamam. Kesinlikle hak ettim.
I rock! Jimmy Hopkins delivers.
Bus hat. Bilmem ne şapkası açıkmış. Bir de şurada şey varmış arkadaşlar. Oyunu biraz araştırdım çünkü. Heh. Burada üstümüzü değiştirebiliyormuşuz galiba.
Yok, satın alınıyormuş. Yeteri kadar araştırmamışım, evet süper. Göstermiyor mu? Ha, gösteriyor. Bu şeyleri okulda giyebiliyor muyuz? Şapka mapka var. Bullworth Cap Team. Okul forması falan bunlar okulda giyilebilen şeyler mi? Derslere bunlarla gidebiliyor muyum? Derslere bunlarla gidebiliyorsam süper. Ama derslere bunlarla gidemiyorsam almam bile yani. Git değiştir, git değiştir sürekli. Oho. Alma ya, boş ver şimdi, hiç o riski alamayacağım. Para biriksin zaten azıcık.
Please!
Aa, ne yapalım o zamana kadar? Göreve girmeyelim hiç. Zaten saat birde bir daha ders var. Ne dersimiz varmış? Kimya. Eyvah! Yok, kimya değil, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bir an kimya var diye düşündüm. Öğleden sonra İngilizce mi var dedim de. Müzik varmış. Bu sefer yüz yapacağım. Bu sefer yüz yapacağım. Defalarca yapamadım. Bu sefer o yüzü yapacağız arkadaşlar. Şunu da açalım hadi. Belki bir şey çıkar. Güvenlik gelmeden açsak şunu. Ne çıkacak? Futbol takımı kıya şeyi. <laughs> Az önce alacağım şey çıktı lan.
I wish something would happen.
Nasıl şanslıyım, nasıl? Tamam, bir dakika. Müzik sınıfı şurasıydı. Ee, tam olarak burası.
I fear my sarcasm isn't very endearing.
Aynen. Yerde muz kabuğu var. Düşüyor mu? Oo! Kim attı onu, nasıl attı? Çok merak ettim şu an. Aç bunu. Aç aç aç. Dolaplar özel ilgi alanım.
I'm telling, I'm telling!
Ne çıktı? Werewolf Mask. Şey, kurt adam maskesi çıktı. Senin boyu iyiymiş ya. Canım. Ulan şu çiçekleri nereden bulacağız ya? Çiçek bulmak lazım.
Sorry, but I have to go study.
Bir ara ona da bakayım. Bu sefer yüz yapacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Yapacağım. Hırs yaptım, yapacağım bu sefer yüzü.
We can learn a lot from music, boys and girls.
İki seferde sorun yaşamıştım. Ekrana tıklıyorum şu an, tamam.
Music helps us find our true potential.
Bu sefer yüz yapacağım, göreceksiniz.
Isn't that right, percussionists?
Kanıtım var şu an elimde, bak izleyin. Bu sefer trompet yok, davul. Bildiğin davul. Hadi. Tamam, basıyor, sıkıntı yok. Lan basmadı ikisini beraber. İkisini aynı anda basmıyor. Basmıyor. Harbiden basmıyor. İkisini aynı anda basınca basmıyor. Basmıyor abi, harbiden basmıyor.
Sırayla mı basacağız ki acaba o, o sırada? Bir deneyeyim. Yok vallahi basmıyor. Abi hep oyunun hataları bak. Vallahi benim suçum yok ya.
That's an unpleasant little sound.
Basıyorum yani olmuyor. Bastı vallahi bastı. Basmadı. Hiçbirini basmadı vallahi. Neyse geçtik zaten, boş ver.
You've got some rhythm. It's marvelous.
Çok sinirlerim bozuldu ama bildiğiniz basmıyor aynı anda basınca. Aynı anda basmama rağmen.
I rule!
Yine yapamadık ya. Yine bahane üretiyorum şu an, farkındayım da. Ama yine olmadı. Hep bence oyundan kaynaklanıyor bence bu. Oo reis. Şş. Kolay gelsin. Sen hayırdır bizim kıza?
You don't mess with me!
O benim değil miydi ya? Kalk lan ayağa, itin çocuğu. Bizim kıza yamuk yapıyorsun.
You're going down!
Seni alırım.
Evil.
Ağzını burnunu kırarım.
You think it's the Bullworth way.
Ağzını burnunu kırarım, git buradan. Hop yakala hadi. Neyse zaten ee, derslerimiz bittiğine göre bir gidip bir görev yapabiliriz. Hatta yapamadığımız görevi yapabiliriz. Çok mantıklı bir şey söyledim şu an. Yakalarsan yapın.
Gotta get new
Yakalarsan yapın dedim ya, o ne? Şu yapamadığımız görevi bir yapalım bu sefer. <clears throat> Hadi atla bu sefer, izle, iz, izledik zaten.
Bunch of
İzlememiş miydik lan?
Because they're intimidated by my
Hadi şuraya gir direkt.
This is the funnest piece of paper I've ever had. What? You forgot your plus speedy boots or whatever?
Dur orada dur. Dur lan! Göt.
This might come in
Ver onu. Ee, başka nerede var?
Anyway.
Belli bir süremiz var mı? Yoksa sınırsız zaman mı? Yok galiba bir süre. Bir yerde süre göremiyorum çünkü. Bu yine bizi tekmeleyecek mi şimdi? Ben tekmeletmem ki buna kendimi.
All right, you've got something to Melvin's. Give it up. All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game.
Abi yok, ben tekmeletmem kendimi ya. Çüküme vuracak yine.
He kicks you in the nuts, you kick him in the nuts.
Durduk yere. Hayır, izin vermiyorum ya.
You win.
Direkt ağzınıza sıçarım. Direkt sıçarım ağzınıza.
We
Direkt sıçarım ağzınıza bak.
Maybe, but I go first.
Bırak.
Some funny stuff right now. Okay, you win.
Gel buraya gel.
I give up.
Gel buraya gel.
Let a real man show you the ropes.
Neyse aldık bunu zaten.
I can use that.
Siktir et.
Ama yine de ağzına sıçacağım senin. Ne olursa olsun sıçacağım senin ağzına. Senin değil ya. Şu adama yakalanmadan bir gitseydim süper olacaktı. Yakalanma, yakalanma, yakalanma. Tamam, on numara oldu. Ee.
Go for the juggler!
Tamamdır. İki tane kaldı. O ne tarafta? Nereden giriliyor ya? Buradan mı?
I haven't told a lifetime.
Buradan gidilir galiba. Emin olmamakla beraber bu kanıya vardım arkadaşlar. Buradan geçiş. Oradan değilmiş bu arada. Aa, oradanmış ya. Kırmızı oldu. Ben kırmızı şey yaptınca şey ettirdim. Ondan dolayı şey yaptım. Çıkar sapanı çıkar.
Please help us, Jimmy! Get closer! Worst Wednesday ever!
Ulan tek tek gelin it oğulları. Bak bak hareketlere bak. Sizin ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Lan çık aradan çocuğum.
I
Döverim ben. Sen dayak yiyeceksin arada.
Another one for the collection.
Tamam, yardım ediyorsun. Yardım etmeye çalışıyorsun, anladım da. Bir tane kaldı. Onu da zaten peşimizde kimse olmadığı için rahatlıkla yaparız gibime geliyor. Ufacık çocuğa mı artistlik yapıyorsun lan? İt.
Can't wait to watch the game.
A bee? A frickin' bee!
Şöyle aralardan aralardan. Bu nerede? Burada. Orası neresi lan? Erkek yurdunun orada o. Tırmanır mı buradan? Tırmandı, süper.
Oh, come on!
Hadi. Sen ver bakalım onu.
Why do you have to be so mean?
Sen ver bakayım onu. Ver bakayım sen onu bana.
That's what you get for messing with the wrong people, and don't you forget it!
Adamsın. Ee, nereye gidiyoruz şimdi? Kütüphaneye. Çıkar. Ve bir görevin daha sonuna geldik.
You recovered my precious documents.
Ee. Tabi kurtardım.
Thank you. You are a noble man.
Tabi getirdim.
Just give me the money, Melvin.
Sen sadece parayı ver.
You have earned it. And don't forget about the wenches.
Orospu muamelesi yapıyorlar lan bize.
Brilliant! Sweet!
Para için her şeyi yapıyoruz biz de abi. Var mı öyle bir şey ya? Neyse, doksan bir dolar oldu.
Simple.
Şaka maka doksan bir dolar.
Hola!
Cut sleep to four.
Çocuğun elinde, liseli çocuğun elinde doksan bir dolarla.
I don't know what to say.
Please shut the fuck up.
Bir dakika. E, bugün ne vardı? Biyoloji vardı. E, müzik vardı. Kimya vardı. O zaman şöyle bir şey yapalım isterseniz.
Sporty.
E, zaten şu an ben gidene kadar saat yedi olmaya şey yaparız zaten. Üstümü değiştireyim.
I don't understand why the world.
It's me, Shelby.
Değiştirmeyeyim üstümü. Gerek yok öyle şeylere.
Siri not available. Connect to the internet.
<clears throat> Siri atladı yine araya. Şey yapalım. Eee, ilk derse girelim. Sabahki derse İngilizceye girmeyelim. İngilizce'de videoyu bitirelim. Çünkü ben İngilizceyi bildiğiniz gibi yapamayacağım. Tek yapamadığım şu an o.
No, you can't do this to me.
Ah, uyuyamıyor muyuz ya daha? Saat yedi olması şart mı? Gideyim şuradan bir şey içeyim bari. Para bol zaten.
I love mathematics.
doksan bir dolardı, doksan oldu. İyi, daha iyi oldu.
Nice.
Oynanıyor mu bu? Vay. Hiç gezmemiştik buraları ya, onu fark ettim. <clears throat> R for instructions. R'ye basalım. W ilerliyor. Gaz veriyor. Yön okları, e, işte çeviriyor. Direksiyon görevi görüyor. Mouse ateş ediyor roketi. S geri gidiyor. Hadi başlayalım. Ne bu? Araba yarışı mı? Metro Town. Vay. Abi flash oyunlarda hep böyle oyunları oynardım ya. Çok iyi oyunlar. Ateş edebiliyorum. Ve birinciyiz. Çok iyi ya. Çok beğendim şu an oyunu. İkiye ayrıldı da nereden gideceğimi salladım ben direkt. Vuramıyor yalnız bizi. Ama ben vururum. Ağzına sıçtım hepsinin. Lan göremiyorum kendimi. Abi kendimi kaybettim ben ya. Kaçıncıyım? Üçüncüyüm ya. Dört oldum. Patlattık onu, tamam. Sen gel bakayım şöyle. O da tamam. Siz kimi geçiyorsunuz lan? Adam olun. Geçen yine birinciyim arkadaşlar. Tamam, alıştık şu an. Alıştım şu an, alıştım, tamam. Eğer vurulmazsam bitiririm diye düşünüyorum bu şekilde. Ama vurulmamam şart. Lan! Lan yenildim mi? Yok artık. Yok artık. You failed to beat the...
Hayır istemiyorum. No. bin dokuz yüz doksan beş mi? Hadi git uyu ya, tamam. Bully hadi.
What a lame! Check this out, sucker!
Kimya dersinde tuşlara basacağız zaten. Geçeriz diye düşünüyorum onu. Dördüncü ders olacak sanıyorum bu. <clears throat> Hadi kimyaya gidelim. İngilizce'de kimya dersinden çıktıktan sonra da bitiririz zaten. Sonra ben cevaplara bakarım ve İngilizce dersi videosunu çekmeye başlarım.
I sure hope nobody gives me a
I don't ever want to grab.
Ee. Hadi. Pardon, o değil. Kayak. Kaykay.
Think, Mister
Ayrıca buradan kayılabiliyormuş galiba kaykayla. Ben neden kayamadım peki? Niye ben kayamadım buradan? Vay, kaydım.
Understand why more people don't play.
Tamam, sıkıntı yok. Ders neydi? Ee, neydi ki ders? Kimyaydı, tamam. Kimya sınıfımız neredeydi şimdi?
My parents are so excuse
Zaman kaybetmeden çünkü direkt sınıfa gitmek istiyorum. Direkt ders başlayınca derse girebilmek için. Buraya yönelesim geldi. Biyoloji. Orası resim. O zaman alt kat.
Maybe I should use my authority and pick on someone innocent.
<clears throat>
Hello?
İngilizce. Çok ters yere gelmişiz ya.
I wonder what everyone is.
Yok artık, kimya değil mi? Beden eğitimi mi? <clears throat> Abi benim ders programı kavramı iyice karıştı ya. Normalde bizim hesaplarımıza göre bugün... Özür diliyorum. Normalde bizim hesaplarımıza göre bugün kimya alması gerekiyordu. Çünkü bir coğrafya mı? Shop mu? Shop dersi. Shop. Yeni bir yeni bir ders açılmış.
Why'd she leave?
Nereden gidiliyor peki?
Why? How's it hanging?
Yeni bir ders açılmış arkadaşlar. Yeni dersimiz herkese hayırlı uğurlu olsun diyeyim o zaman. Mağaza dersi. Ne işe yarıyor? Ne yapıyoruz ayrıca?
Jim, go stand over by the bike workstation. Wait, I don't get to work on cars? Cars are for seniors. You gotta walk before you can run, boyo.
Araba tamiri mi yapacağız? Peki bunu nasıl yapacağız? Bisiklet tamiri. Nasıl yapmamı istiyorsun? Mouse'u çeviriyoruz.
You better try that again, son.
Mouse'u çeviriyoruz. Anladım. Çeviriyorum.
Good work, Hopkins.
Çeviriyorum. Yaptım işte. S.
I guess you're not useless.
Evet. Şimdi mouse'u ters yöne çeviriyoruz.
That ain't right. Do it again.
Elimi soktum yanlışlıkla. Son şansımız. Hadi lan Jimmy. Hadi Jimmy hadi. Aslan parçası hadi.
Maybe you're just not cut out for this.
Aa!
What part of shut up and work didn't you understand?
Kaldık. İlk dersten kaldık. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok başarılıyım ya.
You better not damage my clothes.
Şşş. Bulaşma, maviler bizim takım artık. Maviler artık bizim arkadaşlarımız. Lan mavi!
Come on,
Adam olun lan. Hepinizi döverim. Seni de döverim.
Hey, you're a cool guy.
Seni de döverim. Hiç daha bekçi dövmemiştim. Bak bekçi döveceğim.
Cut so nice now, is it?
Kaç!
Hey, this ain't no
Aa, neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanala eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.